23 Nisan kutlu olsun. 23 Nisan kutlu olsun. Sevinin çocuklar, övünün büyükler. 23 Nisan kutlu olsun. İlayda, bugün senin günün, günü kutlu olsun.
Kutlu olsun.
Evet, bayrağımızı göster bakalım. Türk bayrağımızı. Evet, bayrağımızla şenlendik arkadaşlar. Kırmızı beyaz giyindik. Bakın bugün bizim bayramımız. İlayda çok mutlu arkadaşlar. Güzelce giydirdik ve şimdi bayrama gideceğiz. Kutlamalarımızı yapacağız ve evimize döneceğiz. Öncesinde size bir merhaba diyelim istedik. Günümüzü kutlayalım istedik. 23 Nisan bütün çocuklar için kutlu olsun. Kutlu olsun bütün çocuklar için. İlayda, bugün senin günün. Şarkımızı öğrenememişsin İlayda. Beraber söyleyelim mi? Evet. Kaldır bakalım bayrağımızı. <laughs> Evet arkadaşlar, bakın şöyle İlayda'yı yakından göstereyim size. Ay yıldızlı tişörtümüz, kırmızı eteğimiz, beyaz çorabımız ve siyah parlak ayakkabılarımız ve bayrağımız. Sallayalım, dalgalansın hür bayrağımız, şanlı bayrağımız. Yaşasın 23 Nisan. Evet arkadaşlar, çocuklar için güzel dileklerimizi ilettiğimize göre artık sizlere burada veda edebiliriz. İlayda'yı bayrama katılacak. Orada eğlenecek inşallah ve sonra tekrardan evimize döneceğiz. Bizleri buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ederiz. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.